Ekonomi bölümümüz bizim İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde proje tabanlı eğitim için seçtiğimiz model bölümümüz. Yani şu demek bu. Evet, teorik dersler, sayısal dersler var ama ekonomi bölümünde diğer fakültelerde olduğu gibi proje tabanlı eğitime imkan tanıyacak dersler tanımlanmış vaziyette ve sektör temsilcileriyle birlikte bu dersler planlanmış, programlanmış vaziyette. Dolayısıyla burayı seçen öğrencilerimiz sadece akademik, matematik ağırlıklı, istatistik ağırlıklı ve çok kuramsal derslerle karşı karşıya kalmayacaklar. Elbette bu dersler var ama proje tabanlı ve proje derslerinin sayısı da diğer bölümlere göre daha yüksek.
Zaten unutmayın arkadaşlar, mühendislikte de teori var.
Tabii.
Ama siz o teoriyi uygulayacağınız bir model geliştirdik biz size. Proje tabanlı eğitimde o teoriyi, o matematiği her şekilde öğrenebilmenin yolunu, yöntemini değiştirdik. Ekonomi bölümümüz de en güçlü bölümlerimizden.
Bunlardan bir tanesi.
Hep bütün bölümlerimiz çok güçlü. Birini birinden daha az güçlü, daha çok güçlü söylemek istemiyorum. Bütün bölümlerimiz gerçekten.
Hocam 20-25 öğrenci alınan bölümlerden bahsediyoruz ve öğretim üyesi sayısının yüksek olduğu bölümler bunlar.
Ayağa doğru. Ya.
Dolayısıyla başarılı öğrencilerin öğretim üyeleriyle birebir yoğun biçimde çalıştığı bölümler.
Aynen.
Bunu vurgulamakta fayda var bence.
Ekonomi bölümünde Avrupa Birliği projelerimiz de var.
Tabii.
TÜBİTAK projelerimiz de var. Yeter ki siz bir projenin parçası olmak isteyin.